Siz bekliyorsunuz ki, hani diyor ya okulda silah, silah materyali mi vesaire vesaire. Yani gençlerin ya kullandıkları takdirde büyük tehlikeler ortaya çıkabilecek. Allah korusun.
Hayır, benim benim mantığım şöyle. Herhalde bir öğretmen okula silah getirdi. Gençler, çocuklar bakın bu benim tabancam dedi. Siz de bunlardan edinmelisiniz dedi. Ya da bir öğrenci silah getirdi babasının tüfeğini okula.
Ya.
Ve okulda silah diyor. Ben e, bu söyledikleri şeyler Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ürünleri ya, kullandığı.
Vatanın savunması için ya, <laughs> vatanın savunması için gerektiği zaman Kara Fatma diyoruz. Veyahut da diyoruz ki bebeğini, bebeğini sardığı o battaniyeyi bebeği gözden çıkartıp silahları sardı o battaniye ile diyoruz. Kadınlara, kızlarımıza da vatan savunmasında çok büyük işler düşüyor diyoruz. O noktada Kız İmam Hatip'te zırhlı araçların tanıtımı yapılmış diyerekten Cumhuriyet yerinde duramıyor. Ya ne işi var silahın okulda diyor. E ne olsun? Rusya eğitsin, Ukrayna eğitsin çocuklarını, Almanya eğitsin çocuklarını. Onlar eğitimde çok daha yüksek noktalara gelsinler. Amerika eğitsin, Türkiye aman okullara biz zırhlı, zırhlı araçların tanıtımını yapmayalım. İHA'ların, SİHA'ların tanıtımını yapmayalım. Tarımda biz yerli mal üretiminde şu noktaya geldik diye bir tanıtım yapılmasın. Vatandaş okul çatısı altında öğrencilerimiz ya yerli ürünlerimizi kullanalım diye bir bakış açısına sahip olmasınlar.
Bunların iktidarında, bunların iktidarında şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri yerli ve milli savunma araçlarını sergiliyor. Bunlar bundan rahatsız. Bunların iktidarında belinde tabancasıyla bir subay milli güvenlik dersi diye bir ders icat etmişlerdi.
Ya.
Olmasın demiyorum, öyle bir ders olsun. Ama o dönem yayınladığımız belgelerde milli güvenlik dersinde milli güvenliği anlatmak için biri gelmiyordu kışladan. Okulda fişleme yapmak için biri geliyordu. Belinde silahıyla gelip oturuyordu. Sen niye başörtülüsün hala? Okul müdürü demiyor mu başörtüsü yasak size? Bu öğretmen niye başörtülü hala deyip böyle fişleme listeleri hazırlıyordu bunların iktidarında. Şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri asli vazifesini yapıyor, öğrencilere silahları tanıtıyor. Ben şey diye düşündüm, yasa dışı bir terör örgütü okula silah sokmuş gibi bir algı üretmeye çalışıyor.
Ya. E işte Eğitim İş Sendikası var bu ülkede. Eğitim İş Sendikası'nın genel başkanı Kadem Özbay diyor ki yerli malı haftası denerek silahların sergilendiği, masaların önünde dolaştırıldığını söylüyor. Bu çocuklara ne öğretiliyor? Hangi değerler normalleştiriliyor? ÇEDES adı altında yürütülen uygulamalar çocukların eğitimi değil, kamusal eğitimin sistematik biçimde dinselleştirilmesidir. Saadet Partisi neredesin arkadaş?
Neredesin Temel Karamollaoğlu? Evet, emekliye ayrıldın ama yerine bakan Genel Başkan Mahmut Arıkan var bak. Kadem Özbay diyor ki, ateist birisi diyor ki dinselleştiriliyor eğitim diyor. Siz ne diyorsunuz? Ya kardeş ya, İmam Hatiplerde bile deistler çıkıyor ya diyor. Deistler, ateistler çıkıyor diyerekten orada verilen eğitimi itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar. Ben bu noktada Cumhuriyet'in de kendi tabanına da belki ihanet ettiğini söylüyorum. O videoda ya Adıyaman'da İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırladığı bir video. Yani bu kadar önemsediğimiz için ya bir yıl, iki yıl, üç yıl hazırlanmışlar böyle bir video filmi tanıtımı yapılmış falan diye düşünmesinler. Konu bu kadar, bu kadar net bir konu. Yerli malı kullanalım denilen bir konuda bile her gün Vahdettin İngiliz gemisiyle bilmem nereye kaçtı diyenler şimdi yerli malı haftası çerçevesinde yerli mala özellikle eğilelim diyen bir Milli Eğitim Müdürlüğü'nün video çalışmasını camide vaaz, okulda silah diyerekten veyahut da Milli Eğitim Müdürlüğü'nün İHA'ları, SİHA'ları tanıttığı yerli mal, TOGG otomobilin tanıtıldığı o videoyu itibarsızlaştırmaya çalışıyor.